Şuradan duvarın hizasından, telin hizasından başladı. Telin bittiği yerden şu ağaçlardan, arkadaki ağaçlardan böyle hiza yukarıya kadar, şu evin hizasına kadar bu arsanın. Bu taraftan da yine şu duvardan, şuradaki telin hizasından, şu tellerin hizasından devam ediyor. Şu yukarıdaki top ağaç oradan bir çıkıntısı var. Sonra şu karşıda görünen elektrik direğine kadar devam ediyor. Kapısı da o elektrik direğinin olduğu yer. Yukarıdan da çekeceğim şimdi zaten. Yukarı çıktığımda da bu tarafa doğru fotoğraflarını çekerim. Toplam 1500 metrekare. İmarlı, tek tapu. Tapu bana ait. Üzerinde şerh, haciz, rehin vesaire herhangi bir sıkıntı yok. Yan komşularımız hayvancılık yapıyorlar. Yaşlı insanlar. Gayet huzurlu, mutlu, düzgün bir yer. Yine bu tarafta böyle kullanılan avlulu, bahçeli bir yer. Köyde şöyle yerimiz komple köy manzaralı. Manzarayı da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi köyün tamamı.